Gençler hoş geldiniz. Oktay Hoca ben. Şimdi yirmi altı Nisan'dayız. Ee, saat yirmi üç yirmide bu videoyu çekiyorum. Bitirdikten sonra da yayınlayacağım. Bu videoda gece çalışanlara gelsin. Çok böyle önerdiğim şey değil. Biz e, sabahın veriminden yanayız ama bazen de uyku tutmuyor. E, veya işte gececi oluyorsunuz. Yani ona da bir şey diyemiyorum artık. Hani yapı olarak neye alıştıysanız öyle gidin, bazı şeyleri deneyin tabii ama hocam ben böyle iyiyim diyenler de vardır belki aranızda. Şimdi e, bu videoda titrasyondan bahsedeceğiz. Aslında nötrleşmenin genel bir tekrarını yapacağız. Titrasyon e, sorusu üzerinden bir e, soru çözümü e, sadece yapmayacağız yine format gereği. Bir bakış açımızı değiştirmeye çalışacağız burada. Bir bakalım, soruya da bakalım ne diyor bize. Hadi bakalım. Şimdi bir titrasyon sorusu. Aslında titrasyon nedir? Nötrleşme e, tepkimesini ele alacağız burada. Şöyle diyor, oda sıcaklığında üç nokta yedi gram X O H iki içeren beş yüz mililitrelik çözeltiye aynı sıcaklıkta sıfır nokta dört molar H N O üç e, ekleniyor. İşte bir titrasyon grafiği, buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sormuş. Şimdi yani karışabiliyor tabii ki. Yani e, dengenin içine girdikten sonra dengedeki kavramlar birbiriyle karışıyor. Bakış açımızı daha önceden de söyledim belki ama şimdi biz e, aslında bu titrasyon yani hangi ünitenin içerisinde? Denge ünitesinin içerisinde. Dengede K C ile işine, içe, işe başlıyorduk değil mi? K C derişimler cinsinden denge sabitiydi. Sonra K P'yi görüyorduk. K P ile K C arasındaki ilişkiyi anlatıyorduk. Sonra K A K B geliyordu. Hatta ondan sonra asit ve bazlara girdiğimiz zaman K su geliyordu. Suyun iyonlaşma e, sabitiydi. Hatta zaten asit ve bazlarda bu da vardı. E, ondan sonra işte nötrleşme soruları vardı. Nötrleşme ve bu sorular tabii ki titrasyonun içerisine giren. Daha sonra da işte K Ç Ç tuzların dengesi gibi gidiyorduk. Arkadaşlar bakın burada hep hesaplarımız ne üzerindendi? Molarite. Hani önce molarite. Şimdi tabii ki soruları çözerken veya şu an beni izlerken durdurup çözmeniz e, sorun değil. Aslında sınavda işte karışabiliyor. Önce üniteyi baktığınız zaman hangi üniteye ait olduğunu zihinsel olarak bir çıkaracaksınız. Daha sonra hangi ünitenin hangi konusuydu diye o soru kalıpları, soru çözüm kalıpları aklınıza gelmesi gerekiyor ki rahat bir yorum yapabilirsiniz burada. Aynı zamanda K Ç Ç'de de molariteden gidiyorduk. Molarite. Hep bu aklınıza kalsın. Yani ben hani işlemleri yaparken bazen şey yapıyoruz ya. Mesela K Ç Ç'de örneğin tuzun dengesi, baryum sülfat diyoruz. Baryum sülfat katısı diyoruz. Şimdi konuyu biraz e, dediğim gibi çok çerçeveli çözeceğim. Belki zamanınız uzatmış gibi olacak ama yani sorunlar da zaten burada bazen uzatmamız gerekiyor. Mesela eksi x diyoruz çözünürlüğüne, artı x diyoruz, artı x diyoruz ya.
Yani şunu yazmıyoruz biz. Eksi x molar demem gerekiyor. Birimleri biraz böyle hızlı geçiyoruz. Yani mol iki mol mesela iki yazıyoruz. Yani ya bunu zorlamanız lazım. Biriminin yanına yazmanız lazım. Bakın birim çok önemli. X molar, X molar, X molar. Artık beyin burada sadece X'i değil de X molar olarak kodluyor bunu. Ve bunun molarite cinsinden olması gerektiğini hatırlıyor. Sana mol verir, gram verir. Tutup hani orada yanlışlıkla, dalgınlıkla, dikkatsizlikle diyoruz ya. Hep böyle şeylerden kaçıyor aslında. Her zaman burada molariteyi kullanacağız. Peki nötralleşmede işimiz neydi? Nötralleşmede de böyle kodlayabilirsin. İşim mol. Tamam. Mol üzerinden işlemleri yapmam gerekiyor diye kendine e, bu telkini bulunabilirsin. Bu yaklaşım tarzına başlayabilirsin. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra nötralleşme sorularında ben nötrleşme sorularını çözerken belki uzun gelebilir size. Angarya'da gelebilir ama şöyle bir tablo e, yapmanızı öneririm. Sonra belki uzaklaşabilirsin bu tablodan ama iyice oturuncaya kadar işine yarayabilir. Bakın nötrleşme neydi? Bir asitle bazın tepkimeye girerek tuz ve su oluşturması. Şimdi nötrleşme sorularında genelde asidin molaritesinden, asidin hacminden, litreye çevireceğimizin litresi, bazın molaritesinden, yine bazın hacminden yani litresinden bahseder. E, tam nötrleşme e, ifadesi geçerse, yani nötrleştirmek için derse de tam nötrleşme ifadesi anlamına gelir. Bu şu anlama gelir. Yani işimiz molle arkadaşlar. Ve hani biraz önce dedim ya, asit ve baz tepkimeye girince, asit ve baz tepkimeye girince tuz ve su oluşturmuyor muydu? Tuz ve su. T Y T'de de belki karşınıza çıkabilir. Nötrleşmenin net tepkimesi nedir? Yani bu nötr kelimesi nereden gelmiştir? Aslında su oluşum tepkimesindendir. Asitten gelen hidrojenle bazdan gelen hidroksidin bir araya gelerek nötr, bakın su nötr, nötr suyu oluşturması bu nötrleşmedir. Ve tam nötrleşmede her zaman işim mol diyoruz ya, bak her zaman mol. Nötrleşme sorularında molü unutmayacaksın. Asitin molü bazın molüne eşit olduğu zaman herhangi bir artma olmaz ve ortam nötr olur. Yani sıfır virgül beş mol hidrojen varsa ve sıfır virgül beş mol de hidroksit varsa, bakın hep sıfır virgül beş yazmayacaksın işte burada da. Mol diyeceksin. Orada mol ifadesini geçireceksin. Bazen sıfır virgül beş sıfır virgül beş. Sadece sayı odaklı gitmeyin. Birimler çok önemli. Birimler bize e, konuyu hatırlamak için, o zihinsel olarak hatırlamak için bir yol. O yüzden sıfır virgül beş mol diyorum, sıfır virgül beş mol diyorum. Böyle bir durumda ikisinin de bitiyor. Tam nötrleşme gerçekleşiyor. Ve tam nötrleşme sorularında arkadaşlar şu işlemi yapıyorsunuz genel olarak. Aslında e, buna çok karışmak, müdahale etmek istemiyorum. Tabii ki hocam benim e, kullandığım şeyi şu. E, şöyle ifade edeyim, pardon. Durdurup bir temizleyelim.
Şimdi e, tam nötrleşme sorularında şunu yapıyorsun. Molarite eşittir N bölü V. Bunu biliyoruz değil mi? Molarite eşittir N bölü V ise e, aslında burada moller birbirine eşit. Yani şu mol demek M V çarpımı demek değil mi? M çarpı V, hatta M bir çarpı V bir diyelim. Asit için olsun bu. Diğeri de baz için olduğuna göre eşittir tam nötrleşmede M iki çarpı V iki. Burada bir problem yok. Hatta ben bu asitin molü e, ve asit, e, asitin molü ve hidrojene geçmek için T D bir diyorum. Yani tesir değerliyle çarpıyorum. Burada da bazın tesir değerliyle çarpıyorum. Tamam, bu eşitliği kullanabilirsin. Buna müdahale etmek istemiyorum. Tam, e, pratiklik sağlıyor. Hani mesela buradaki hacimleri mililitre olarak yazabiliyorsun. Litreye çevirmek zorunda değilsin vesaire vesaire. Ama sırf bu eşitliğe bağlı kalıp sorulara hep bu eşitliği yazmaya çalışırsan değerlerini bir yerde takılmalar oluyor. Sana şimdi nötrleşme soruları nasıl gelecek karşına veya titrasyon soruları? Bunu yazdığın zaman şunu arayacaksın. Asidin molaritesi, asidin hacmi, bazın molaritesi, bazın hacmi. Bu dörtlüden üçü verilip biri sorulabilir. Herhangi biri. Veya dörtlüden dördü verilir. Son çözeltinin asidik ya da bazik olduğunu veya pH'ını sorar. Yani soru genel olarak buradadır. İşte o zaman e, hani ben her zaman için, yani uyarsınız uymazsınız tavsiyelerime belki başta böyle çok angarya gelir bu tabloyu çizmek, bunları yapmak belki, ama hocam bu eşitlik var ne güzel kullanıyorum diyorsun. Yani e, olabilir. Çok da müdahale etmek istemiyorum ama yine ben üzerime düşen görevi yapayım. Her zaman için şu denklemi yazıp mol üzerinden gitmenizi öneriyorum. Yani her biri için M V çarpımını yazmanızı, bunun molünü, bunun molünü yazmanızı öneriyorum. Bazen tam nötrleşme olmaz, kısmi nötrleşme olur değil mi? O zaman bunların hem asidin hem bazın molünü sana verir. Atıyorum burası sıfır virgül beş moldür. Burasını da buldun sıfır virgül dört moldür. Her zaman bu denklemi böyle yazsan çok zor değil aslında. Hangisi tamamen biter? sıfır virgül dört mol birebir tepkimeye girdiği için sıfır virgül dört mol de bundan harcanır. sıfır virgül bir mol biter ve bu tam nötrleşme değil. Gördüğünüz gibi asitten bittiği için kısmi nötrleşme pH yediden küçüktür. Burada da sorun yok. Burada da sorun yok. Hocam soruya ne zaman geçeceğiz diye düşünebilirsiniz. Tamam. Yani ben bu denklemde, denklemde molden, yani şu eşitlikten molleri bulmanızı öneriyorum. Molleri. Her zaman. Yani biraz önce yazdım M bir V bir T D bir, M iki V iki T D ikiden biraz uzaklaşmanızı öneririm. Eğer bu videonun bir faydası olacaksa, yani onu, o da benim işime gelir. Çok kolay yerlerine yazıyorsunuz verilenleri işte, ama bazen çıkmayabiliyor değil mi? Sorun yaşıyorsunuz yani. Şimdi bu soruya tekrar bakalım. Bakın bu soruda ne olmuş? Ne verilmiş? Oda sıcaklığında bakalım soruya. Oda sıcaklıkta üç nokta iki gram baz verir. üç nokta yedi gram baz var. beş yüz mililitrelik çözeltiye aynı sıcaklıkta sıfır virgül beş molar H N O çözeltisi eklendiğinde oluşan titrasyon eğrisini vermiş. Aslında bu tabloda verilenleri yazalım mı? sıfır virgül dört molar H N O üç eklendiğine göre şurası sıfır virgül dört molar diyelim mi? Asit kısmında da H N O üç diyelim. Tamam.
Buraya da X O H diyelim. Şuraya da H N O üç yazıyorum arkadaşlar. H N O üç. Şuraya da ne yazıyorum? X O H iki yazıyorum. Şöyle yazmış olalım. Var mı problem? Yok. Buna göre diyor işte atom kütlesini sormuş. Son X O H'ın P O H değerini sormuş. P H değeri bir olduğunda eklenen asit çözeltisinin hacmini falan sormuş. Şimdi başka bir şey verilmiş mi? üç nokta yedi gram X O H olduğunu söylemiş. Bakın burada molarite ve hacim verilmemiş. Verilseydi yerlerine yazardım. Ha, beş yüz mililitrelik çözeltiye demiş. Bakın hacmi verilmiş. İçeren beş yüz mililitrelik çözeltiye. Yani titrasyon eğrisinde neydi? Şu Erlenmeyer'de bir madde var. Yukarıdan da bu titre ediliyor. Mesela bunu yorum yapalım önce. Başta çözeltinin pH'i yediden büyük olduğuna göre çözeltide baz var. Baz dediğimiz şey kim var? X O H iki var. Erlenmeyer'de bu. Ve beş yüz mililitre olduğunu söylemiş. Bunu bir ekleyelim, tamam mı? Hatta şuraya da litre olarak da yazabilirsin. beş yüz mililitre diyelim. Sonra litreye çevirmiş olalım. Tamam. Ve bazın molaritesini vermemiş. Direkt gramını vermiş. O zaman şuraya hiçbir panik yapmaya gerek yok. Ben molarite vermesin. Dursun. Bir gramını da yazayım. Ne, ne yazmış? İşte üç nokta yedi gram X O H olduğunu söylemiş arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapabilirim? Ee, İlk sorum şu olacak. Tam eşdeğerlik noktası değil mi? Şu nokta asit ve bazın tam nötrleştiği noktadır. Dönüm noktasıdır. Bu noktada hidro, ha bu arada da buradan ne titre ediliyor? H N O üç titre ediliyor. Yavaş yavaş titrasyon gerçekleşiyor. Asit ilave ettiğimiz için bu erlendeki çözeltinin pH'i ne oluyor? Yavaş yavaş düşüyor. Çünkü asit ilave ediyorum. Tam eşit olduğu anda da kullandığım asidin iki yüz elli mililitre olduğunu grafikte buluyorum. Bakın çünkü bu noktada hidroksit iyonları hidrojen iyonları molüne eşit. Yani iki yüz elli mililitre, iki yüz elli mililitre ne oldu? Asit kullandığım zaman tam nötrleşme gerçekleşti. Yani tam bu bölgede hidrojen iyonları molü hidroksit iyonları molüne eşit oldu değil mi? Güzel. Ee, arkadaşlar o zaman hidrojen iyonları molünü bir bulabilir miyim? Çünkü kullanılan asit sıfır virgül dört molardı ve iki yüz elli mililitreydi. Ben bunun bakın hidrojen için molarite eşittir N bölü V'yi kullanmak istiyorum. Tamam mı? sıfır virgül dört eşittir N bölü iki yüz elli mililitre. Bunu bine bölmem lazım. Yani litreye çevirmem gerekiyor. Bu da sıfır virgül yirmi beş litre. Tamam. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül yirmi beş olmaz mı? dört ile çarpsaydım bir olurdu. sıfır virgül dört ile çarptığım için sıfır virgül bir molar ne vardır? Kullanılan H N O üç vardır. Peki tam nötrleşme ne demekti? İkisinin birbirine eşit olması. Yani şu H artı ile O H'ın birleşerek suyu oluşturma durumunda hidrojen iyonları ne? Arkadaşlar şöyle çarptığım zaman bir katı değil midir zaten? sıfır virgül bir molde hidrojen iyonu var. Lütfen bu geçişi unutmayın. Yani şurada sıfır virgül bir mol hidrojen iyonu varsa dikkat edin, sıfır virgül bir molde hidroksit iyonu yok mudur tam nötrleştiğine göre? Burada anlaşalım. Tamam.
Yani aman dikkat edin, şu X O H'ın kendisi sıfır virgül bir mol değil. İçerisindeki şu O H var ya, O H'ın kendi sıfır virgül bir mol. Tamam mı? Burada şunu yapmaz mıyız arkadaşlar o zaman? X O H'ı şöyle ayrıştırsak, hani direkt e, göremezsen diye söylüyorum. Şöyle ayrıştırmaz mıyız X O H? Suya nasıl iyonlaşır X O H? iki. Şöyle X artı iki olmaz mı? Şu iki X'in üzerinden gelir. X artı iki ve O H da eksi bir olur. Denkleştirmek için şurayı iki ile çarparım. Senin bazen gözden kaçırdığın ve dikkat etmen gereken bizim işte e, ne kadarlık bulduk? Bu kadar hidrojen varsa bu kadar da hidroksit vardı. Getir bunun altına sıfır virgül bir mol yaz, yaz. Bazen şuraya sıfır virgül bir mol yazıyorsun. Hayır. Hidroksit iyonları sıfır virgül bir mol. Peki ikiye bir oranı yok mu? Yani şurası bunun yarısı değil midir? Ve bazın kendi molü ne? sıfır virgül bir bölü ikidir değil mi? Yarısı değil midir arkadaşlar? Yani bazın kendi molü sıfır nokta sıfır beş moldür. Eğer soruda sorarsa. Kullanılan baz bu kadar mol. Ve kullanılan ba-, baz arkadaşlar bakın sıfır virgül beş litre. Burada da bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Tamam. Şimdi soruda, e, ne sormuş bize? Ona bakalım ve devam edelim. İlk öncülümüzü bir inceleyelim hemen arkadaşlar. Şimdi X'in atom kütlesi kırk gram bölü moldür diyor. Artık sıfır nokta sıfır beş mol olduğunu gördüm mü kendisinin ve üç nokta yedi gram olduğunu biliyor muyum? İki türlü çözebilirsin. Şunu diyebilirsin. sıfır nokta sıfır beş molü üç nokta yedi gram geliyorsa arkadaşlar bunun bir molü. Çünkü atom kütlesini X'in soruyor ya. Önce ben X O H ikiyi bir bulsam içinden X'i çıkarırım değil mi? bir molü kaç gramdır dersin. Ya da N eşittir M bölü M A'dan gidersin. Yani N eşittir M bölü M A'dan gideceksen de bana şu M A'sını soruyor. Aynı şey. Aynı şey yaptım. Yani şuraya sıfır nokta sıfır beş yazıyorum. Şuraya da üç nokta yedi yazıyorum. Tamam, bu bunun yirmi katı olduğuna göre yetmiş dört gram oluyor. yetmiş dört bunun tamamı oluyor ama. E bir tane X var, artı iki tane oksijen var. O da otuz iki getirir. Artı iki tane de hidrojen var, dört getirir. Yani X artı otuz dördün toplamı yetmiş dört. yetmiş dörtten otuz dördü çıkardığım zaman X'in atom kütlesinin iki olduğunu görebiliyorum. Burada bir problem yok. Çözeltinin diyor, X O H çözeltinin P O H değeri ikidir. Ya dalgınlıkla gitmesin. Şurayı görmenizi istiyorum. X O H'ın molü budur. Şimdi P H, P H veya P O H demek derişim demektir. Yani sana şunu demek istiyor burada. Diyor ki, e, P O H'ın iki olması demek hidroksit iyonları derişiminin on üzeri eksi iki ne olması demek? Molar değil mi? Çünkü moleri ifade eder P H. P nedir? Power, güç. Hidroksidin gücü. P, P oradaki power güç demek. Hidrojeni ya da hidroksidin gücü. on üzeri eksi iki molar mı? Kontrol edelim mi? Şuradan kontrol edebilirsin. Hemen şurayı siliyorum. Ee, Bu silmeler biraz bölmeyeyim, durdurmadan yapmak istedim burayı. Bakın arkadaşlar, şura molü belli. Molarite eşittir hidroksit iyonlarının molü sıfır virgül bir. Peki sıfır virgül beş litre mi bu? sıfır virgül beş litre. sıfır virgül bir bölü sıfır virgül beşten sıfır virgül iki molar olmaz mı? Yani bazen diyorum ya, o sıfır virgül ikiyi yanlışlıkla böyle on üzeri eksi iki gibi görüyorsun. Yaşıyoruz bunları. Olabilir. Sadece sende yok bu. Hidroksit iyonları derişimi o zaman sıfır virgül iki olacak. on üzeri eksi iki değil arkadaşlar. Tamam mıyız? Burada da sorun yok. pH'nin bir değeri olduğuna göre eklenen asit çözeltinin hacmi. Ha, gelelim şuraya. Şuraya. Bakın bu aslında başlı başına yeni bir soru oluyor. Şöyle ufak bir sayfa açacağım durdurup burada. Yani yeni bir sorudan kastettiğim şu. Bakın elimde artık şöyle bir düzenleme yapayım mı? H N O üç vardı. Bir de X O H iki vardı. Siz de gelin beraber yapalım. sıfır virgül dört molardı değil mi H N O üç? Ve bakın H N O üç başta sıfır virgül dört molar onu vermiş. Şimdi diyor ki pH'i bir olduğu anda, yani V mililitre eklendiği zaman pH'i birdir diyor. Bu V'nin beş yüz olduğunu söylüyor bana. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Bakın e, şuraya V mililitre diyeyim ya da ben buraya x litre diyeyim, olur mu? Hani x litre diyeyim, sonra mililitreye çeviririm. Ya aslında şu x litrenin karşılığı olacak, tamam mı? Mililitre cinsinden. Ee, benim e, burada şeyi ne bulmuştum ben? Hidroksit iyonları derişimini ne bulmuştum? Hidroksit iyonları derişimi e, biraz önce <laughs> buldum. on üzeri, hatta kendi derişimini şöyle bulmadım mı? E, mol olarak da gidebilirim. Derişim olarak da gidebilirim. Biraz önce hidroksit iyonları kapattığım için göremiyorum ama sıfır virgül iki molar bulmadım mı? Molar olarak buldum değil mi? Ve çözeltim beş yüz mililitre miydi? beş yüz mililitre. Arkadaşlar bakın aslında şöyle bir soru oldu. Yeni bir soru oldu. Hidroksit iyonları sıfır virgül iki molar olan beş yüz mililitrelik X O H çözeltisi ile sıfır virgül dört molar X litre H N O üç çözeltisi karıştırılıyor. Son durumda pH yedi olur mu? bir olur mu? Onu tespit edeceğiz. Biraz hani soru uzun gelebilir. O iki önce, ikinci öncülü için yapmam gereken şu. Hidrojen iyonları benim net tepkimi her zaman yazacağım şu. Ve her zaman molden gitmem gerektiğini unutmayacaksın. Şunun bir molünü söyler misin bana? Şununla şunun çarpımı sıfır virgül dört x mol olmaz mı? X mol. Peki ben, ben hidrojene geçmek için bir ile çarpmıyor muyum? E sıfır virgül dört x çarpı birden ortamda sıfır virgül dört x mol hidrojen var. Gelelim şuraya. Onun sıfır virgül iki molar var. Bakın molarite eşittir N bölü V diyorum. Yani sıfır virgül iki eşittir N bölü, arkadaşlar şurayı litreye çeviriyorum. Lütfen dikkat et. sıfır virgül beş. beş ile çarpsaydım bir, sıfır virgül beş ile çarptığım için sıfır virgül bir mol. Getirip buraya da sıfır virgül bir mol yazıyorum. Belki iç-, içinizde şunu diyebilirsiniz. Hocam bu iki ile neden çarpmadık bazen? Aman dikkat edin. Elimdeki direkt hidroksit iyonları derişimiydi zaten. Hani bir daha iki ile çarpmıyorum. Bazın kendi derişimi olsaydı sıfır virgül iki olan hidrokside geçmek için iki ile çarpardım. Bazen o da gözden kaçıyor titrasyonlarda.
E, yine diğer seride de çözeceğiz böyle sorular. Hatta titrasyonla ilgili bir soru çözümüm var. Onu da buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın anlaştık mı? Direkt altına yazdım. Şimdi şurada şu işlemi yapmam lazım. P H bir olduğuna göre P H'ın bir olması kimden artması anlamına gelir? Asitten artmıştır. Asitten artmış. Asitten arttığına göre şu bazın tamamı harcanmıştır. sıfır virgül bir mol. Burası da sıfır virgül bir mol. O zaman e, artan asidin molünü bulsam ben. Artan asidin molünü buluyorum. sıfır virgül dört eksi sıfır virgül bir değil mi? Ama bu ne? Molü. Bakın molü. Peki son durumda şu artan hidrojen iyonlarının molü. Peki son durumda artan hidrojen iyonlarının derişimi de sıfır virgül bir molar değil midir? Çünkü bu on üzeri eksi bir yapar, sıfır virgül bir molardır. Arkadaşlar yapacağım şu. Bakın son molarite hidrojen iyonları için son mol bölü son hacim değil midir? Hidrojen iyonları için yazıyorum. Tamam. O zaman son molaritesi on üzeri eksi bir olduğuna göre eşittir son molü de sıfır virgül dört x eksi sıfır virgül bir olduğuna göre ve son hacmini de dikkat eder misin? X litre artı sıfır virgül beş litre midir? sıfır virgül beş. O zaman x artı sıfır virgül beş diyorum. Şurası sıfır virgül bir'di. Kafanızı karıştırmasın. Yani şurası sıfır virgül bir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. sıfır virgül dört x eksi sıfır virgül bir eşittir. Şu sıfır virgül bir ile de bunları çarpıyorum. sıfır virgül bir x e, artı sıfır nokta sıfır beş. Tamam. Bunu bu tarafa atıyorum sevgili arkadaşlar. sıfır virgül üç x oluyor. Bu sıfır virgül onu da yukarıya atıyorum. sıfır virgül on beş oluyor. Her iki tarafı evet e, sıfır virgül üçe böldüğüm zaman şurada sıfır virgül üç, sıfır virgül üç. Burada ne oluyor? sıfır virgül beş litre oluyor. sıfır virgül beş litre de beş yüz mililitre. Demek ki pH'i bir olması için x beş yüz mililitre olacaktır. Şu pH değeri, bunu da bulmuş oldum. Hocam bu üçüncü soru çok uzun sürüyor. Zaten üçüncü soru kendi başına üçüncü öncül bir sorudur, tamam mı? Ee, ve hani nötrleşmede en uzun soru çözülen işte iki asit verir. Son pH iki olduğuna göre, üç olduğuna göre işte oradan herhangi birinin değerini sorar. Yani sizden istediğim şuna alıştırın kendinizi. Şuraya yazın. Güzel güzel mollerini yazın. Hangisinden bittiyse onu bitirin ve şurada çıkan değerin mol olduğunu görün arkadaşlar. Tamam. beş yüz mililitre olduğuna göre bu doğrudur. Şu yanlıştır. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Ee, durum bu. Başka ne sorulabilir? Mesela kelime oyunu, hani üç dört yıl önce mesela şöyle bir soru sorsam. Hmm, şöyle bir soru sorsam. Nötr çözeltinin çözelti hacmi kaçtır desem. Nötr çözelti hacmi. Hatta şıklarda nötr çözelti hacmi iki yüz elli mililitredir dedi sana. Doğru mu? Yanlış mı? Bu titrasyon düzeneğinde. Ee, aman dikkat edeceksin. Yani bu eklenen arkadaşlar asidin hacmi iki yüz elli değil mi? Normalde beş yüz zaten Erlenmeyer'de var mıydı? Evet. O zaman iki yüz elli değil beş yüz artı iki yüz elli olacak. Tamam. Tamam. Ee, bir de mesela Şöyle bir, şurası beş yüzdü değil mi? Şurayı bulduk. beş yüzdü. Şöyle bir cümle kursam. Nötr çözeltiye, çözeltiye beş yüz mililitre arkadaşlar asit eklendiğinde, asit eklendiğinde pH bir olur. Bu cümle doğru mu? Bu cümle doğru mu? Bir durdurun, söyleyin, bir şeyler yapın yani. Sevgili arkadaşlar, nötr çözeltiye diyor. beş yüzü gördük, pH biri de gördük ama nöt-, şimdi nötr çözeltiyi şurası olduğu için hani başlangıçtaki çözeltiye beş yüz ekleyince pH bir olur. Ama nötr çözelti iki yüz elli idi zaten. iki yüz elli daha ekleyince pH bir oluyor. Yani ben burada beş yüz değil iki yüz elli olacak. Ha beş yüz demesi gerek. Hani beş yüzün doğru olabilmesi için başlangıçtaki çözeltiye diyecekti. Başlangıçtaki çözeltiye. Yani doğru olan iki yüz elli mililitre olacak. ÖSYM'nin bu tür e, dikkat edeceğiniz cümleleri de kurduğunu gördük önceki yıllarda. Arkadaşlar sorunun zorluğu, kolaylığı, uzunluğu çok önemli değil. Baş, bakış açınızı değiştirin. Nötralleşmede e, şu e, M bir, V bir, M iki, V iki hocam ben bundan yapıyorum. Tamam, tam nötrleşmede tekrar tekrar söylüyorum. İşini kolaylaştırıyor. Ama ben e, ısrarla, ısrarla bundan biraz uzaklaşıp, bundan biraz uzaklaşıp, biraz daha uzatarak molarite eşittir M bölü V'den şurayı litreye çevirerek, şuranın molaritesinden molünü bularak şunu kullanmanı istiyorum. Hidrojen hidroksit H iki O yazıp nötrleşmenin daima, yani tam nötrleşmede de kısmi nötrleşmede de senden istediğim şurayı, şu şablonu yazıp sorularda hep bunu yazman. Ben senin yerinde olsam nötrleşme sorusu gördüğüm anda şu denklemi sınavda bir yere yazarım. Ya ve molden gitmem gerektiğini hatırlarım. Mol, mol, mol. Tamam, daima molden gitmemiz gerekiyor nötrleşmede. Ee, bir şey daha söyleyecektim aslında, önemli bir şeydi ama biraz önce konuşurken. Tamam, şimdilik e, benden <laughs> bu kadar. Dediğim gibi o nötrleşme ile ilgili bazen titrasyon vesaire soru tarzı istiyorsun. Onun linkini aşağı koyacağım. Yıllar önce, kaç yıl önce bilmiyorum ama o da önemli, değerli bir video. Yavaş yavaş durdurarak izlemeni öneririm arkadaşlar. Yani işte zaman azalıyor. Anlıyorum sizi. Yani huzursuzluklarınız artıyor. Ee, gününüz verimli geçmeyince canınız sıkılıyor. Canınız sıkılınca bu sefer ders çalışma isteğiniz azalıyor. Bir döngüye giriyorsunuz. Anlık anlarınızı değerlendirin. Küçük anlarınızı değerlendirin. Yatmadan önce bu video karşına geldiyse bilmiyorum kaç dakika olmuş ama bilmiyorum. İşte yirmi dört dakika hızlandırsan da bir on yedi on sekiz dakikalık bir zaman.
E, faydalı olur bu tür durumlarda. Hani bir test çözmen gerekiyor. Ya bir test çözme. beş dakika altı dakika zamanın mı var? Bir şey mi bekliyorsun? Daha önceden de söyledim. O test illa bitirmene gerek yok. Aç öyle üç dört soru o anda çöz. Anlık bir video karşına çıktı. E, dinle yani, sıkıştır. Bu e, küçük anları e, önemseyin. Çok verimli olacaktır. Tekrar bunu hatırlatmak istiyorum size. Evet, on ikiye doğru da bu videoyu koymuş olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.